Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Nasılsınız inşallah haliniz bahtınız yerindedir. Biberinden kabağı topladım. Asmalarından ağaçlarımızın dibine su veriyorum buraya. Boşa gidiyor, toprak koyuyorum. Boşa akmasın değil. Arkadaşlar burada bir tane
Bunları böyle gözetmezsen arkadaşlar olmuyor.
kış kavunumuz var.
Kış kavunumuz da yumuşamış bu arada Hatice Hanım, bilgin olsun.
Yumuşatmamıştır. Aynı akşamki karpuza dönmeyek. Ha.
Değil mi? Ham çıkar diyor ama.
Da. Yok canım daha.
Arkadaşlar Hatice Hanım'la biz dün kızımız Özlem'i torunlarımızı neye gönderince Murat'ı bu tarafa geldik arkadaşlar.
İyi ki yol gittik.
Çünkü burada da domateslerimiz kızarmıştı.
Bahçemiz gitmiş hep.
Salça yapacaktık arkadaşlar. Onun için de geldik. Akşam domatesimizi falan topladık. Bugün de 4-5 gündür susuzdu arkadaşlar bunlar böyle. Sulamasını yapacağız ondan sonra.
Hemen yaprakları gitmiş kurumuş baksana.
Evet. Aynen gider. Burada da Hatice Hanım'ın çekirdeksizden ta iyicilerden getirmiş olduğu arkadaşlar böyle çiçekleri de şu şekilde güzelce olmuş arkadaşlar.
Biraz.
Burada da biberleri. Bu ne biberi Hatice Hanım?
Hangisi?
Bu.
Şu herhalde jelibon muymuş o bence de.
Vallahi bilmiyorum. Burada değişik bir biber.
Yok şey o. Kırmızı salça biberi şu onu uzaktan görünce şey zannettim de.
Kırmızı salça biberiymiş arkadaşlar. Sanki salça biberi değil bu.
Bu sona sona iriliyor canım. Baksana.
Öyle mi oluyor?
Bu şekil göstersene şöyle bir ileriden.
Göster.
Şimdi en böyle ufak oluyor. Sonra aha ya şöyle şöyle büyüyorlar. Bak bu ufaklar hep. Şu şekil olacak. Tombil tombil görüyor musun?
Tombil tombil diyor arkadaşlar.
He, tombil tombil. Şurayı da yeriştirdim vallahi gene. Halal olsun bana.
Evet arkadaşlar. En son dikmiş olduğu şu da
Bostanın acırmadı.
en son dikti bunları böyle. Bunlar da yetişti.
Bunun dibine de bir atayım. Hani sonra su az.
Tamam.
Yine de
Ama sanki bu sararmış. Suyu fazla sevmiyor gibi Hatice Hanım.
yok, o susuz kalmış.
Susuz mu kalmış?
Susuz kalmış canım.
Çünkü çocuklar geleli ben sulayamadım.
Doğrudur.
9-10 gündür. Arkadaşlar bakmayınca ne olacak? Bakarsan, bakmasan daha derler gerçekten.
Ben misal ediyorum değil mi?
Elime bir kap alacağım da bir şeyim kaldı canım.
Arkadaşlar bu da bu senenin karadudumuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu dalından kesip şey yapmıştık.
Kabuğunu geliyorum.
Hatice Hanım'ın babası sağ olsun köklendirdi. Bizimkileri soğuk vurdu ama bunun da ilk meyvesini aha arkadaşlar yere düştü ama ben onu yine de alıp yemeyi düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar gerçekten harika. Rabbim inşallah çok olur. Sizler de gelirseniz sizlere de ileriki zamanlarda arkadaşlar olduğu zaman her zaman ikram ederiz. Şimdi de gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelmek isteyenler Çorum, İskilip, Yalakçay Koyu arkadaşlar burası. Yani çayımız, kahvemiz, yemeğimiz, ikramımız olur arkadaşlar. Sizleri ağırlamak isteriz canı gönülden. Hatice Hanım'la burada. Hem de mutlu oluruz arkadaşlar.
Şimdi bir de şu atsam mı ki 2 dakika?
Olur.
Buradan şunu el tohum koydum, haberin olsun.
Hatice Hanım bu sulanıyor.
Ha?
Bu sulanıyor. Bu yağmur damlama var ya dibinde.
Bak tamam. Şu tohum haberin olsun.
Tamam.
Onu.
Onu yok. Onu zaten ben sana söyledim ya dün.
He he şurada.
Bunu şey yapalım Hatice Hanım diye.
Buraya su gitmiyor şöyle getireyim.
Nereye? Ha.
Şu yanına atayım.
Arkadaşlar asmaları var Hatice Hanım'ın orada.
Borulara ballıcana gitmemiş. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hı hı.
Anam edecek şu tutun dibine tutayım mı?
O sulanmış.
Tut baba.
Bence sulanmış sararmış. Fazla tutma.
Ali.
Dalına tutma, bir tanesini yedim ben az önce Hatice.
Şimdi mi yedin? Ben de kuş yedi sanıyorum.
<laughs>
Desene benden iyi kuş bol karı değil.
Tabii ki benden iyi kuş mu olur?
Ana. O ballıcana hiç gitmemiş. Ben şimdi ne yapacağım?
Gider.
Biliyor musun?
Sabah kahvaltısına bir şeyler mi hazırlayacaksın yoksa turşuluk mu yapacaksın?
Hiç. Sonra şey yapamıyorum.
Tamam. Sonra sıcak oluyor. Sonra yapamıyorum dediği odur arkadaşlar.
Bunları alayım. Arkadaşlar bu ufak ballıcanları.
Arkadaşlar ben şu biberlere bayıldım Hatice Hanım.
Şelbon onların tohumundan aslında bir tane koysak.
Şunlar arkadaşlar kısa kısa böyle.
Onlar şey de sattım.
Burada birkaç kök olmuş. Nasıl Hatice Hanım?
O nerede biliyor musun?
Kırmızı kırmızı bir de. Heh.
Bir iki orada var. Orada var canım bir de.
Evet.
Şunlar güzel olmuş. Kartılmadan alalım. Değil mi?
Arkadaşlar biberlerimizin bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle harika.
Acıları da var. Burada da domateslerimiz tabii ki yine. Şurada şöyle arkadaşlar Hatice Hanım acı şeylerinde kuruyor. Bol bol da döküyor.
Anam şu da değişiymiş. Canım.
Şöyle.
Şu kara şeymiş acur tohum.
Dedim ya akşamdan.
Onu teyzemden geldi demek ki.
Bak burada da şey var.
Ne?
Senin beyaz acur yarılmış. Onun da çekirdeği gel gel bak.
Hani? Onu mu?
He.
Onu hemen alalım.
Görüyor musun?
Ay, onu koparak.
Onun çekirdeği.
Onu şey yapmadan.
Arkadaşlar yarılmış burada.
Aynen onu alalım ki ne? Şey yemesin, çürümeyin. Aynen tam. Bu. Neredeki kulpu?
Öbür tarafta da.
İçi varsa arkadaşlar şu şey.
Köpeğini de koparma da.
Aynen dur bir. Onu.
Onu bir şeyler yemiş hatta. Yemiş. Evet çekirdeğini.
Olsun yine de alak, bu büyük güzel bir şey şuraya koyayım da.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar her şey böyle layık göründüğü gibi kolay kolay değil.
Üstüne damlatma. Şilep olur. Onu
Tek tek bakacağım. Bakmasan olmuyor.
olmuyor.
Ballıcanlarla.
Patlıcanları da böyle görmüş olduğunuz gibi dalından kopardı.
Ben sana evimi yek dedim. Bak ballıcanımız dokar dedim.
Ya evmiyorum ki ben sizi.
Ne güzel.
Niye kızıyorsun sen bana?
Bir daha yok. Diyorum ya böyle kendim bir iki dost hep yeriştireceğim. Az dostlar arkadaşlar kendim.
Arkadaşlar Hatice Hanım bazı konularda böyle çok sinirleniyor.
Değil mi?
Evet.
Neden ki acaba ola ki?
Neden olabiliyor bilmiyorum.
Vallahi trafikten mi? Bilmiyorum canım.
Hemen tez sinirleniyor, tez kızıyor, bağırıyor.
Sen de öylesin. Aynen.
Yo, sen beni sinir yaptığın zaman bağırıyorum. En sonunda bağırdın mı susuyorsun bari.
Yok sen <laughs> öyle. Sen benden daha sinirlisin. Ben yine senden az bağırayım. <laughs> Aynen öyle canım.
Öyle mi oluyor?
Bunlar da bak ne güzel olmuş. Yine bunları basalım çocuklara. Nasip kısmet arkadaşlar hep. İşte şey olmayınca bir iki ufak tefek
Buranın şu karı topladın mı domates?
hepsini.
Ta oralarda kırmızı domatesler var.
Onlar çürük çarıklar.
Çürük çarık mı?
Aha, topladım hepsini.
Beyazı da var mı bari epey domateslerin?
Neyi? O kadar yok. Yine de ona şükür var da o topladığım kadar yok. Yeter yeter yemeği.
Arkadaşlar bahçenin de yavaş yavaş artık son zamanları böyle. Son zamanları derken yani orta ömrü sararmaya başladı. Zaten biyo sararmaya başladı mı bir yanda da bakıyorum kuruyup geçiyor.
Dolaba şey yaparız onları da. Diyorum. Diyorum ki dolaba atarım onları da arkadaşlar.
Söyle. Olur olur, sen nasıl istersen.
Dolap arkadaşlar. Heh. Bakayım. Öyle bu şekilde toplayayım. Ondan sonra işime yoluma koyulayım arkadaşlar.
Taze taze de yine uçlarından patlıcanları var arkadaşlar.
Var var dokar o kış şey işte tane dokar hadi. Kar yağıp da soğuk vuruyor ya.
Hı hı.
O zamana kadar şey yapar. Şu da daha bir şeymiş bak. Bu eniştem getiriyordu da bir yerden biber.
Hı hı.
Neydi onun adı?
Çeşit çeşit diyor ama.
Salçalık için. He he salçalık için. Komşu da dediydi o kadar dilimin ucunda. Sağ olsun bunları hep verdiydi. Fatma verdi ya fidalar.
Arkadaşlar bahçemizde tabii ki fasulyelerin de yine
Hiç bakmadım hadi.
bakalım dökmüş mü dökmemiş mi Hatice Hanım'ın.
Fasulyeleri iflas ettim hadi.
Evet Hatice Hanım. Yo yo etmemiş etmemiş.
Etmemişim.
Vallahi bir pişirimden fazla çıkar. Şeyin toprağa turşu olur yine.
Olur mu? Eriğini yemiş, eriğini götürmedim. Yedim değil. Şeye götürmeyi de unutmuşum.
Var var buralarda bayağı var. Fasulye hatta dalındaki şunları bir toplarsan
Turşuyu mu?
hem turşuluk var.
Olmazsa şeye de atarız ya, kavruklar hep de koyabilirim.
Olur sen nasıl istersen.
Baharım edeyim. Şöyle bir dona turşuya. Belki.
Arkadaşlar karpuzlarımızın ikinci şeyini de yedik. Ama üçüncü sanki dökmeyecek gibi, uçlarında artık ufaklık göremiyorum hiç. Mısırlarımız da böyle, bilmiyorum işlenecek mi? Boyları kısa ama
Ne ya? İçi daha olmamış. İçimi de boş ya.
bayağı da şeyleri var. Boya vermedi arkadaşlar. İlkini hemen şeye verdi bunlar. Buradaki fasulye de hiç dökmedi. Bayağı olursa bayağı bir mısırımız var. Közlememize de yeter.
Patlatmayayım diyorum.
Ehe.
Senelenmi inşallah patlatmalık ama bilmiyorum. Şöyle şöyle bir kurban olduğum bir ne var? Şöyle bir şey.
Daha kızarmamış ki, niye yoldun onu?
Belki kullanırım. Bu da bir değişik şeymiş. Baksana hep değişik değişik oluyor. O da değişik bir şeymiş. Kapya biberi gibi. Böyle böyle toplayacağım, ne yapacağım Ali.
Toplamazsan olmaz.
O kadar şişelere gene, pet şişelere gene bunları korum. Pet şişe de güzel duruyor.
Olur.
Hiçbir şey olmuyor. Yalnız eri tuzum yok, haberin olsun.
İri düzüm yok mu? Alayım mı?
Hiç yok eri tuz. Suyumuz da bir tek mi kalmış.
Tamam, beraber gider alırız, hem de doldururuz.
Benim işim böyle var ya.
Senin işin var mı?
Şuradan şöyle adım atacak benim işim yok. Bu benimle ne beraberi. Ben bir baksam bu şeye aşağı mutfağa hak verirsin.
Evet arkadaşlar, bostan,
Karpuz.
karpuz işleri
Aha iyi bir tane daha var Ali.
burada büyüdükçe işlerinde.
Duyuyor musun?
Arkadaşlar kamerama da en çok bu büyükler çarpıyor.
Ne?
Gözüme.
Ha ne diyorsun ham koparttın, sakın bir elleme bir hafta kadar daha.
Kavun var. Yok, onlar ellemeyeceğim. Zaten bunlar olmadığı belli oluyor.
Yok yok sakın. Onlara dokunma çünkü niye diyeceğim? Kelek çıkıyor arkadaşlar. Ham.
Patlıcanların da bayağı bir.
Var var.
Ama orada neden kurumuş şunlar? Diplerindeki otları yolmuş arkadaşlar.
O. Şuradaki kalanları da hasatlar şurada al. Hem gidiyor hem topluyor.
Yalnız bu taraftaki biberlerin bir türlü şöyle canlanmıyor.
Ora neden biliyor musun?
Hı hı.
Oraya bayır suyunu almayacaksın.
Ondan değil mi?
He, bayır olduğu için
O zaman biraz eğimini değiştirip gelecek yıl.
bakacağız bakalım işte.
Ona göre yaparız. O zaman alır.
Bence maşallah Allah'a kurban olurum size.
Su aşağı tarafa yükleniyor arkadaşlar. Ondan dolayı da eğimi şey olduğundan dolayı.
Ha. Diyorum kurban olurum seni verene.
Ya hoşuma gidiyor değil mi?
Hani şu dalından toplamak var ya beni o kadar mutlu ediyor ki ne dersen de arkadaşlar. Ben seviyorum. Biraz gece mıyıkladım ama olacak o kadar. Şunları şimdi güzelce bak taş gibi sen seversin kahvaltıya.
Toplayayım diyorum ha.
He he. Aha devam edin gitti oğlum. Sabaha bıraktım bunları. Kahvaltıya toplayalım diye. Ali dilimlemeyi seviyor canlar.
Dilimleyip de şöyle de azıcık da tuzu bastım arkadaşlar. Harika oluyor.
Vallahi ben aha, dün ne yaptım?
Doğalda dalından yendiği zaman köklüleri de koparma çok yoldu.
Koklu düştü. Dün ne yaptım? Yok yok dün ne yaptım biliyor musun? Bir maydanoz aldım akşam. Bir domates aldım. İki dal da pırasa aldım.
Mis gibi.
Ekmeğin arasına bir tuz attım. Ali de sonradan dedi bana bir yumurta pişir. Bir yumurta pişir.
Afiyet şeyi de arkadaşlar.
Şurada bir tane daha koydum da nerede öyle gözümün önünde. Ah, ufak getirmiş. Neyse. Kaldı mı? Bırak olsun ahırım tamam.
Bunları toplamayayım mı diyorum.
Yok. Bir tane daha aldım. Tamam. Bir kızarır kızarır dolaba da.
Şu poşet şeyin patlıcan <laughs> tepesine dolanmış rüzgar.
Elleme. Kuşlar şey ettikçe rüzgar etti.
He kuşlar yoksa sen mi taktın diyecektim ben de.
Yok ben takmadım. Rüzgar getirmiş ben de ellemedim. Bazen dedim şey yok yok gibi.
Serçeler ama gitti, kayboldular.
Ne?
Serçeler.
Tamam.
Arkadaşlar acılarımız şey yapsa da yine de böyle uçlarından güzel güzel çiçekleri açıyor. Bir iki bir iki böyle döküyor arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle tabiat, köy ortamını seven arkadaşlarımız emekli olduğu zaman gerçekten hem güzel vakit geçirebileceği hem de huzur, tertemiz hava, mis gibi köylerde yeri olan gerçekten tavsiye ederiz.
Değil mi?
Bir göz odası olsun ama köy olsun. Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Yalnız koyuyorsun Ali zepse toplamayı sevmez, onu da diyeyim canlar. Değil mi canım?
Evet.
Alerjisi var. Biraz kaynanam doğururken kibar doğurmuş. Ellerini sebzeye şöyle dokunduğu zaman akşam ne hadi dedim domates aşağı al.
Hı hı.
Hatice benim alerjim var alamam dedi arkadaşlar, acura mucura.
Ya Hatice bahçe Hatice Hanım'ın, inşaat benim işim. Ev yapmak ben.
Değil mi?
Evet. Hamur işi Hatice Hanım'ın.
Bence de.
Getirmek benim işim arkadaşlar.
Size de şurayı da iki dalı da yemeklik dalından koparayım. Kırmızı değil ellemedim size de şurayı.
Tamam, daha çok kızarır. O, tam ucunda da orada bir tane taze acur var ki büyüyor.
Yok o kadar. Daha o da kalmış orada kocaman.
He.
Gördün mü onu da koparabilirsin diyeceğim de bana ne dersin şimdi.
Hadi koparayım bari, kıyamadım sana. Kabakların ucundan taze taze.
Gelir.
Evet arkadaşlar, kabaklar da. Arkadaşlar biz kabağı seviyoruz.
Aha, nazarın değdi. Yemin olsun nazarın değdi.
Bak işte.
Ha.
Koparıyor, kırıyor, nazarın değdi. Öyle bir dünya olur mu arkadaşlar?
He. Vallahi nazar ettim.
Sizce?
Ettin ettin işte sus.
Etmem ben sana. Ben sana niye edeyim?
Nazar ettin herifcağızım. Şimdi bir de böyle yatağıma koyup götüreceğim arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü koy yeri doğal, organik bir şey olmaz.
Organik. <laughs> Organik atçı arkadaşlar.
Organik. Yani.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın canlar.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha doğrusu bu kanalımızda bu kadar arkadaşlar. İleriki zamanlarda da nasip olursa tek kanala video yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü böyle hem yorucu hem sıkıcı oluyor. Sizler için hoşça kalın diyorum arkadaşlar.
Hoşça kalın. Tek.